İşbirliğinde tarafların karşılıklı kazan kazan formülünü hayatlarına katmasıdır esas olan. Her iki tarafta imzayı atan, işbirliğine aday olan ve imzayı atan kişiler burada kazançlarını belirli pozisyonlarda kendi saptadıkları, kendi belirledikleri pozisyonlarda karar verip onay vermeleriyle sağlanmıştır. Ve siz bu kararın arkasında durup ilerleme sürecine girdiğinizde ne kadar isabetli bir iş yaptığınızı ve ne kadar ayakları, kalbi hani bu işe dokunan ve aynı zamanda onayını veren bir program izlediğinizi, yani ayağı yere sağlam bastığınızı kendinize söyleyebilirsiniz. Bu aynı zamanda yaşadığınız süreci de daha güvenli bir yol olarak algılamanıza ve bu işbirliğinden doğacak belki de yeni fırsatların, yeni kapıların sizlere açılmasına olanak sağlayacaktır.